Avrupa Haber T V'den herkese merhaba. Ben İrem Ceyhan. Bugün sizlere iki Kasım iki bin yirmi bir güncel haberlerini aktaracağım. Dünyanın ekonomisi gelişmiş on dokuz ülkesiyle Avrupa Birliği'nin yer aldığı G yirmi ülkelerinin devlet ve hükümet başkanları iki günlük zirvede bir araya geldi. Zirveye pandemi ve iklimin korunması konuları damgasını vurdu. İki yıl aradan sonra liderlerin ilk kez buluştuğu zirveye Roma ev sahipliği yaptı. Zirveye koronavirüs nedeniyle Rusya, Çin ve Japonya'nın liderleri video konferans yoluyla katıldı. G yirmiye ev sahipliği eden İtalya'nın başbakanı zirvede yaptığı çağrıda uluslararası işbirliğinin geliştirilmesini istedi. Pandemiyle mücadele, iklimin korunması ya da adil küresel vergi sistemi. Bunların hiçbirine tek başına ulaşılması mümkün değil dedi. Aynı zamanda devlet ve hükümet başkanlarına seslenerek bu grubun kurulmasını sağlayan ruha yeniden dönmek zorundayız dedi. G yirmi zirvesi öncesinde G yirmi Sağlık ve Maliye Bakanları Cuma günkü buluşmalarında pandemiyle mücadelenin güçlendirilmesi konusunda uzlaşma sağlamıştı. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu yılın sonuna dek dünya nüfusunun yüzde kırkının, gelecek yıl ortasına kadar ise yüzde yetmişinin aşılanması hedefinin arkasında olduğu belirtilmişti. Roma'da Erdoğan ve Biden görüşmesi de yaşandı. Görüşüp görüşmeyecekleri neredeyse son dakikaya kadar belli olmayan Erdoğan ile Biden'ın görüşeceğini Amerikalı yetkililer duyurdu. Roma'daki Erdoğan-Biden görüşmesinden S dört yüz gibi kronik sorunlara çözüm çıkmadı. yetmiş dakikalık görüşme sonrası taraflardan ortak açıklama değil, ayrı ayrı açıklamalar geldi. İlk açıklama Beyaz Saray'dan geldi. Beyaz Saray açıklamasında Biden'ın görüş ayrılıklarının daha etkili yönetilmesi istediğinin altının çizilmesine dikkat çekerken, Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüzler yüzünden yaşanan endişelerin sürdüğü mesajı verildi. Açıklamaya göre Biden, görüşmede demokratik kurumların varlığına, insan haklarına saygıya, hukukun üstünlüğünün önemine de vurgu yaptı. Görüşme sonrası Roma'da basın açıklaması yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan da görüşmenin olumlu geçtiğini söyledi ve ortak mekanizma kurulması teklifinin Türkiye'den gittiğini, karşılıklı işbirliğine dayalı olarak tarafların Dışişleri Bakanlarının düzenli olarak görüşeceğini söyledi. İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında altı nokta dokuz büyüklüğünde meydana gelen on dokuz saniyelik deprem yüz on yedi kişinin hayatını kaybetmesine, bin otuz dört kişinin de yaralanmasına yol açmıştı. Depremin üzerinden tam bir yıl geçti. Yaralar hala sarılmaya devam ediyor. Enerji fiyatlarındaki artış Euro bölgesinde enflasyona tavan yaptırdı. Ekim ayında yıllık enflasyon yüzde dört virgül bir olarak tespit edildi. Euro bölgesinde Eylül ayında yüzde üç nokta dört olan yıllık enflasyon Ekim ayında yüzde dört nokta bir olarak ölçüldü. Ekim ayında enerji maliyetlerindeki artış ise Euro bölgesinde ortalama yüzde yirmi üç buçuk olarak gerçekleşti. on dokuz ülkeden oluşan Euro bölgesinde fiyat artışı son on üç yılın en yüksek seviyesinde seyrediyor.
Bölgede enflasyon en son iki bin sekiz yılının Temmuz ayında bu kadar yüksek olarak tespit edilmişti. Federal İstatistik Dairesi tarafından Perşembe günü açıklanan geçici rakamlara göre Almanya'da yaşam maliyeti Ekim ayında yüzde dört buçuk ile Euro ülkelerinin ortalamasından daha fazla oranda arttı. Federal Ekonomi Bakanlığı Sözcüsü Cuma günü yaptığı açıklamada mevcut oranın hükümetin sonbahar için öngörüsünü yansıttığını belirterek enflasyonun şu anda yüzde dört buçuğa yükselmesinin geçici bazı özel etkilerden kaynaklandığını, iki bin yirmi iki yılının başından itibaren durumunun yeniden düzeleceğini söyledi. Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da hükümet, olası enerji fiyatlarının artışının halka yansımaması için yenilenebilir enerji desteği vergisini yüzde kırk üç oranında indireceğini açıkladı. Buna göre iki bin yirmi iki yılından itibaren Almanya'daki ev ve iş yerlerine ait faturalarda bir kilowatt saat başına altı buçuk sent olan vergi oranı üç nokta yediye düşürülecek. Söz konusu indirim seksen üç milyon nüfuslu Almanya'nın bütçesine senelik üç nokta yirmi beş milyon euro yük getirecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu bu yıl için enflasyon tahminini yüzde on sekiz virgül dörde, gıda enflasyonu varsayımında yüzde yirmi üç virgül dörde yükselttiklerini açıkladı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap, enflasyonda iki bin yirmi bir sonu beklentisini yüzde on dört virgül birden yüzde on sekiz virgül dörde yükselttiklerini açıkladı. Almanya'da çok sayıda siyasetçi, Türkiye ile Almanya arasındaki işgücü anlaşmasının altmışıncı yıl dönümünü paylaştıkları mesajlarla kutladı. Siyasetçiler Türkiye'den göçün Almanya'nın tarihinin bir parçası olduğuna dikkat çekti. Bugün itibariyle dünyada Covid on dokuz sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı beş milyonu aştı. Toplam vaka sayısı ise iki yüz kırk altı milyonu geçti. Almanya, koronavirüs salgınına karşı ilan ettiği ulusal çapta epidemik durumu önümüzdeki ay sonlandırmaya hazırlanıyor. Dün yemin ederek göreve başlayan yeni milletvekillerinin yirmi beş Kasım'da sona erecek olan ve bir anlamda koronavirüsle mücadelede olağanüstü hal sayılan epidemik durumu yeniden uzatmayacağı, ancak koronavirüsün yayılımını kontrol altında tutmak üzere bazı tedbirlerin bir süre daha uygulamada kalacağı bildirildi. BioNTech şirketinin kurucuları Doktor Özlem Türeci ile Profesör Uğur Şahin'e Almanya'nın en üst düzey devlet madalyası olan Yıldızlı Liyakat Nişanı verildi. Liyakat Nişanı düzenlenen törende Almanya Cumhurbaşkanı tarafından takdim edildi. Almanya Federal Sağlık Bakanı artan yeni vaka sayıları nedeniyle eyaletlerden aşı merkezlerinin tekrar açılmasını istedi ve güçlendirici üçüncü doz için altmış yaş üstünün merkezlere davet edilmesini önerdi. Almanya'da yapılan ankete göre henüz Covid on dokuz aşısı yaptırmamış olanların çok büyük bölümü bu duruşunu kısa vadede değiştirmeye niyetli değil. Otomatik bilgi anlaşması ile ilgili bilgiler aktarılmaya devam ediyor. Sene sonuna kadar tamamlanması beklenen veri aktarımı sonrasında verileri alan ülkelerin bu verilerden memnun kalıp kalmayacağı da merak konusu. Zira otomatik bilgi anlaşmasına başlandığı halde Türkiye hala gri listede. Paylaşım yapıldıktan sonra listeden çıkacağının ya da kara listeye alınmayacağının bir teminatı yok. Bununla beraber yurt dışında yaşayan Türkler son derece endişeli. Acaba başka türlü veriler de istenildiğinde Türkiye tarafından bu veriler de verilecek mi?
Şu anda paylaşılmayan gayrimenkul verileri de ilerleyen dönemlerde paylaşıma girecek mi? Hollanda ve Belçika'da gayrimenkul verilerinin usule aykırı yollarla ele geçirilmesinden dolayı birçok gurbetçinin mağduriyet yaşadığı bilinen bir durum. Adresi Türkiye'de gözüktüğünden dolayı listelere alınmayan kişilerin listelere alınması konusunda baskı gelmesi durumunda Türkiye tarafından bu kişilerin de ismi verilecek mi? Bu durum merak konusu oluştururken yurt dışında yaşayan bazı Türklere de mektuplar gitmeye başladı. Tarafımıza iletilen bu mektuplarda otuz kırk bin euroluk rakamların dahi kaynağının sorulduğu görülüyor. Uzmanlara göre bu konu ilerleyen dönemlerde yurt dışındaki Türkleri bir hayli meşgul edecek. Avrupa Haber T V olarak bu konunun takipçisiyiz. Sizlere aktaracağım haftalık haberler bu şekildeydi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.